Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Sevdiğim kitaplara gelen kötü yorumları okuduğum bir video yapmıştım ve o videoya dediniz ki devamı gelsin. Ama sevdiğim kitaplara gelen kötü yorumları okumak yerine dedim ki bu sefer de sevmediğim kitaplara gelen iyi yorumları okuyayım. Çünkü nelerin beğenildiğini <laughs> çok merak ediyorum o kitaplarda. Aslında bu tür bir videoyu daha önce bir Simte'nin kanalı için çekmiştik. O biraz daha yarışma tarzındaydı. O bize iyi yorumlar okuyordu. Biz hangi sevmediğimiz kitap olduğunu tahmin etmeye çalışıyorduk ama hangi kitap olduğunu bilmeye çalışmakta o yorumlara çok yeteri kadar tepki veremediğimi hissettim. Dedim ki bugün de böyle bir video yapalım. Bugün bu videoda benim sevmediğim kitaplara gelen iyi yorumları okuyacağız. Bin kitap uygulamasından okuyor olacağım. E, sevmediğim kitapları şu şekilde aldım. Hilal Şehir, Normal İnsanlar, Duygusuz ve Sıfırın Altında. Bu dördüne bakacağız ilk etapta. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunları okurken eğer aklıma yine sevmediğim kitaplar gelirse onların iyi yorumlarına da bakacağım. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ekran gözlüğümü takıyorum. İlk kitap Hilal Şehir'e geldim. İncelemelere bastım ve yüksek puan verenlere geldim. on üzerinden on verilmiş ve denmiş ki Sara her seferinde kendisiyle yarışıyor ve bir önceki versiyonu ezip geçiyor. Yazmış olduğu en iyi seri giriş kitabıydı. Bu doğru bu arada. ACOTAR'ın giriş, yani Dikenler ve Güller Serginin giriş kitabı rezalet. Cam Şato'nun giriş kitabı iyi olmasına rağmen seriyle çok bir alakası yok. O yüzden Hilal Şehir giriş kitabı olarak biraz daha başarılı sayılabilir. Doğru. Ama bir önceki versiyonun her seferinde ezip geçiyor asla diyemem. Yani Cam Şato'nun üstüne kendisini ezmesi zaten birazcık imkansız gibiydi. Karakter zenginliği, evrenin genişliği ve olaylar hepsi cidden mükemmeldi ve aşırı derecede keyif alarak sindire sindire okumamı sağladı. Bütün karakterlerle bağ kurdum. Bazılarını cidden çok seviyorum ve bazılarından fazlasıyla iğreniyorum. Hunt ve Bryce aşırı iyi bir dinamiğe sahipti. Farklı karakterlerle de birçok ship yaptım. Öncelikle bir dakika, bütün karakterlerle bağ kurdum. Üf, ben artık bunu söylemekten çok sıkıldım ya. Ya bir kitabı sevmek için karakterlerle bağ kurmaya gerek yoktur. Teşekkür ederim. Daha bir önceki videoda da bunu bin kere söyledim. Çünkü insanlar kitapları sevmek için karakterlerini sevmeye ihtiyaç duyuyorlar ve bu doğru bir yaklaşım değil. Ana karakterin gerçekten Deccal'den farksız olduğu bir sürü kitap var ama o kadar iyi kitaplar ki. Ne diyeceksiniz? Bu karakter benim gibi değildi. O yüzden ben bu kitabı hiç sevmiyorum mu? İmdat! Farklı karakterlerle de birçok ship yaptım.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Cidden sanırım Sara'dan yeni favorim olabilir. Cam Şato'nun yeri çok ayrı ama sanki bu şekilde ilerlerse ACOTAR'ı geçebilir gibi hissediyorum. Yıl bitmeden ikinci kitabını da okumayı çok istiyorum. Aa, bir de sakın ilk yüz iki yüz sayfa arasını okuyup sıkıldım diye bırakmayın. Ben oraları da seviyorum ama anlamak biraz zor. Evreni okuyarak zamanla tanıyorsunuz ve her şey anlam kazanıyor. Zaten sekiz yüz küsür olan bir kitabın ilk yüz iki yüz sayfasını yargılayarak kitabı bırakmak doğru değil bence de ama. Cam Şato ile ilgili benim problemim ne biliyor musunuz? Olay örgüsü fena olmasa da ve geçtiği dünyası bana göre olmasa da Bunu kabul ediyorum. Dünyası pek bana göre değil ama çok hadi biraz da bu olsun, hadi biraz da şu olmuş olsun, hadi bu da böyle birisi olsun, hadi bir de yanında şöyle birisi olsun diye yazılmış bir kitap gibi hissettiriyor bana. Ve Hilal Şehir'in ne Dikenler ve Güller Sarayı kadar ne de Cam Şato kadar tuttuğunu düşünüyorum. O yüzden sanki Sarah J. Maas artık bu noktada Hilal Şehir'i de okutmak için diğer serilerindeki karakterleri de oraya ekliyormuş gibi hissediyorum. Çünkü evrenleri birleştirmeye çalışıyor bu noktada ve bu benim hoşuma gitmiyor. Bu yoruma bakalım. Sevgiyle her şey mümkündür yazıyor. Benim sevdiğim bir alıntı bu kitaptan. Denmiş ki, bu yıl okuduğum en iyi kitapların arasına rahat girecek bir eserdi. Feyler ve daha çok feyler, kurtlar, melekler, cehennemden gelen vahşi iblisler, deniz halkı denen merler ve daha birçok farklı ırkın birleştiği, bu kadar ırkın üstüne evrenin ve konunun çok ince detaylarla kusursuz bir şekilde birleştirilmesiyle oldukça başarılı bir kitaptı. Tam bir gerilim aksiyon filmi izlemiş gibiydim. Kısacası bayıldım. Kitapların konularını burada uzun uzun yazmamaya karar verdim. Sonuçta inceleme dediğimiz şey kitapla ilgili kişisel düşüncelerimi ilgilendiren bir içerik. O yüzden konusunu merak edenler için bu kısımda kitap linkinden konusunu okuyup buradan devam edebilirsiniz. Başlarda gerçekten kafamın içi aşureye dönmüştü. Yalan yok. O kadar çok bilgi ve karakter vardı ki biraz sıkılmadım değil ama iki yüz sayfanın sonuna doğru şükür ki her şey yerine oturdu. Birden tam gaz ilerlemeye devam etti. Cinayetler ve daha çok cinayetler, çözmeye çalıştıkça daha da sarpa saran gizemler kitabın bütünlüğünü kapsıyordu resmen. Tam bir Sherlock Holmes vakası gibiydi. Bu dedektiflik tarzından sıkılırım sanmıştım ancak tam tersine çok büyük bir keyif aldım çünkü evrenin yapısıyla konusu oldukça akılda kalıcı ve merak uyandırıcıydı. Ben de karakterlerle gizemi çözmeye çalışıyordum ve her yeni bilgiyle küçük çaplı bir şok geçirdim resmen. Ben bu kitabı okurken bu kadar şaşırdığımı hatırlamıyorum. Kitabın sonundan bahsetmeme gerek bile yok. Tek kelimeyle mükemmeldi. Duygulandığım anlar, hatta gözlerimin dolduğu anlar oldu ki neredeyse hiçbir kitapta yaşamam bunu. Bu da yazarın kaleminden kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü aynı şeyi Dikenler ve Güller Sarayı'nda da yaşamıştım. Sinir olduğum tek bir nokta vardı. Okuyanlar da bana hak verir diye düşünüyorum. Hypaxia'nın Hunt için yaptığı iyiliği biraz daha erken yapsaydı bu kadar uzun sürmezdi o son bölümler. Okurken kalbim çıkacaktı. Bir an Hunt bir şeyler yaptı diye çığlık atıyordum. Sabahlayıp saatlerce oturduğum yerden kalkmadan okuduğum ve uzun zamandır beklediğim bir kitaptı Hilal Şehri. Yabancı bookstagrammerların dilinden düşmüyordu. Tam İngilizcesini internetten okumaya başlayacaktım ki kitap sepetinde satışa çıkarıldığını gördüm ve beklemeden aldım. Kitap yetmiş dört lira. Bu ne zaman? dört yıl önce. Kitabın konusunu anlatmış. Buraya geçiyorum. Düşmanlardan Sevgiliye kitaplarını okumaktan çok zevk alıyorum ve Sarah J. Maas da Cam Şato, Dikenler ve Güller Sarayı serilerini bu kategoriyi ne kadar güzel yazdığını bize göstermişti. Bu yüzden bu kitaptan beklentilerim çok yüksekti. Beklentilerimi karşıladı da diyebilirim. Kitabı çok beğendim evet ama benim için onda onluk bir kitap değildi. Niye on verdin o zaman? <laughs> Bin kitaptaki insanların yorumları ve puanlamaları o kadar değişiklik gösteriyor ki. Bir önceki videoda da hatırlarsanız birisi Martin Eden'ı övmüş. Hemen okumak istedim, çok merak ettim falan yazmış ve iki vermişti onun üzerinden. Niçin? <laughs> Yine de elimden bırakamadığım kadar sürükleyiciydi. Yani bu kitabı okumakla okumamak arasında kaldıysanız hiç bekletmeden okuyun derim. Benim gibi fantastik sevdalısıysanız çok seveceksiniz Ben buna katılmıyorum. Bu kitabı sevmek için sadece fantastik kitap seviyor olmak yeterli değil. Aynı zamanda bence romantisi seviyor olmanız gerekiyor. Yani romantik unsurları ağır basan, romantik odaklı fantastikler. Bir de urban fantasy, yani günlük yaşamda geçen, daha modern teknolojinin var olduğu bir fantastik kitap okumak hoşunuza gidiyorsa. Siz eğer ki Yüzüklerin Efendisi okumaya, taht oyunları okumaya alışkın birisiyseniz ya da Witcher mesela, büyük ihtimalle Hilal Şehir sevmezsiniz. Çünkü onların büyü sistemi çok farklı. Büyü sistemini geçtim, geçtikleri dünya çok farklı. Yani bilmiyorum. Bence fantastik seven herkesin seveceği bir kitap değil Hilal Şehir. Ama siz böyle daha romantik ilişkilerin olduğu fantastik kitaplar okumaktan hoşlanıyorsanız, gerçek dünyaya benzer bir dünyada geçen fantastikler okumayı seviyorsanız Hilal Şehir'i büyük ihtimalle çok seversiniz. Çünkü yani club'a falan gidiyorlar. Sarah J. Maas'ın yazım dili çok iyi ama ona hiçbir şey diyemem. Hilal Şehir'in yazım dili de çok iyiydi. Ben bakın laf ediyorum o kadar ama o kitap sekiz yüz küsur sayfa ve ben hepsini okudum o kitabın. Neyse, başka bir kitaba geçiyorum. Normal İnsanlar. Normal insanlarla ilgili benim problemim şu ki, normal insanlar gerçekten hiçbir şeyin <laughs> olmadığı bir kitap. Niçin bilmiyorum. Aslında çok da benim seveceğim türden bir kitap. Çünkü ben durum öyküsü okumayı severim. Ama sinirlendiğim nokta sanırım şeydi, yani o kadar sıradanlar ki artık kitabın konusunun çıkması için de bir olay olsun istiyordum. Ama olmuyor ve o kadar saçma sapan Marianne ile Connor diye iki kişinin birbirlerinin hayatından asla çıkamayışını ama birbirlerinin hayatlarında da barınamayışını okuyorsunuz. Böyle de söylendiğinde gayet güzel ama ikisi de o kadar sanki ne istediğini bilmiyor ki. Bir noktadan sonra artık kitabın ilerleyişinin de bu önüne geçiyormuş gibi hissettiğim için çok sinirlendim. Normal insanların bin kitap puanı altı nokta bir ama üç bin üç yüz altmış kişi oylamış. Geliyoruz yüksek puan verenlere. Bu kitabı sosyal medyada çok sık görüyordum ve okuyan herkes çok beğendiğini söylüyordu. Ben de merak edip okumak istedim. Kitabı okumaya başlamadan önce beklentim fazla değildi açıkçası. Daha doğrusu çok satan gençlik romanlarının aynısı olacağını düşünmüştüm. Fakat yazarın kalemi ve karakterlerin duygularını anlatma şekli o kadar etkileyici ki kesinlikle bir gençlik romanından fazlası bu roman. Connell ve Marianne'in ilişkileri aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü ve bize her şeyin bir anda gerçekleşmeyeceğini, ilişkilerin aslında ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Her ne kadar konu olarak basit olsa da çok doğal ve gerçekçi bir anlatımı var kitabın. Her duyguya yer veriyor ve okuyucuya bu duyguları hissettiriyor. Kesinlikle okunması gereken bir kitap. Bu arada bu doğru bir yorum ya. Katıldım bu yoruma ama mesela bu yorumla on vermezdim ben bu kitaba. Kesinlikle yazım dili çok güzel. Yine söylüyorum, ben bu kitabın da hepsini okudum, yarım bırakmadım. Ama bilmiyorum, kurgu bakımından birazcık dağınık hissettirmişti bana. Kitabı bitirmekten çok korkarak yaya yaya okudum ve işte şimdi yalnız kaldım. Ne kitap ne dizi beni hayal kırıklığına uğratmadı. O kadar çok <laughs> seviyorum ki seni. Çok tatlı yazmış bu yorumu. Ama e, ne kitap ne dizi beni hiç hayal kırıklığına uğrattı olurdu doğrusu. Çünkü ne, ne kalıbı olumsuzdur. Üstüne uğratmadı dersen olmaz.
Türkçe, hafıza <laughs> teknikleriyle Türkçe. Bu hikaye ancak böyle bir anlatım gidermiş. Anlatımı çok kuvvetliydi bu arada bu kitabın. Hani ben hepsini okuduysam tamamen anlatımı yüzünden. Kitabı sevmeyenleri anlayabiliyorum. Ben dizisini bir günde seyrettim ilk çıktığında. Şimdi de üstünden epey bir zaman geçti. Kitabını bir günde bitirdim. Okurken sanki kitap okumuyorum, diziyi tekrar seyrediyorum gibi hissettim. Dizi kitaba çok sa- sadık kalmış. O nedenle o sanatsal çekimleri, oyuncu mimiklerini ve muhteşem manzaraları sürekli gözümün önünde hissettim. Kitabın içine göz attığımda kitabı sevmeyeceğime emindim. Yazılış tarzı, konuşmaların tırnak içine alınmamasıyla karışan paragraflar falan. Epey bir rahatsız olurum diye düşünmüş ve suçu çeviri olmasına atmıştım. Aksine bu hikayeye ancak böyle bir anlatım gidermiş. Konusuna değinmek istemiyorum çünkü belki de sığ ve sıradan normal diyebileceğimiz insan ilişkilerinin dibine vuran bir hikaye. Ama beni dizisinde de olmak üzere bu hikayeye çeken şeyler kafamda beliren resimler, yalınlık ve bir sonuca varmamamız, daha doğrusu aramamız. Bir gizem romanı için sonuca varmak önemlidir ama ikili ilişkiyi konu alan, hisleri ve duyguları ön planda tutan herhangi bir kitaptan illa da sonuca varmasını, kavuşmalarını, barışmalarını, ayrılmalarını falan beklemek çok gereksiz. Benim evrenimde asla normal olamazlar Marianne ve Connell. Asla da benim sizin gibi bir ilişkileri olmaz. Ama zaten onları tam da bu sebepten seviyorum. Çünkü onların bir sona ihtiyacı yok. Güzel bir yorummuş. Güzel yazmış ve hak verdim. Çok ilginç yani. Bunlara hak verip de yine de bu kitaba karşı düşün, genel düşüncelerimin olumsuz olması niye acaba? Acaba ters bir zamanda mı okudum bu kitabı? Belki de şimdi okusaydım severdim, bilmiyorum ki. Ben normal insanların düşük yorum, düşük puanlı yorumlarını çok merak ediyorum ya. altı çünkü yani inanılmaz korkunç bir düşük puan verenler. Biri demiş ki aman hep aynı tantana, ben pek zevk almadım. Hatta yorumlarımına on iki yaşından büyükseniz es geçin bu kitabı diye ekledim. Siz bilirsiniz, bence vakit kaybı. Ben buna katılmıyorum ya. Bence bu kitabı on iki yaşından küçük biri okusa gram zevk almaz yani. Çünkü o yaşlarda şey istiyorsunuz, aksiyon olsun, sizi kitapta tutsun, sürükleyici olsun istiyorsunuz. Ama bu kitap öyle bir kitap değil. Ben gerçekten on iki yaşından küçük herhangi birinin bu kitabı sevebileceğini düşünmüyorum. İnsanların aynı kitabı olan düşüncelerinin bu kadar farklılık göstermesi beni çok büyülüyor. Yazarın diline alışamadığım gibi kitabı yarım bırakmamak adına da kendimle ciddi bir mücadele verdim. Kitabın konusu farklı sosyal statüye sahip iki ergen gencin hikayesi. Okurken hikayenin sonu belki bir yere bağlanır dedim ama sonuç hüsran. Benim gibi otuzlu yaşlardaysanız pek tavsiye etmiyorum. <laughs> Topluyorum. Bu kitap durum öyküsü. Gerçekten dediğim gibi yani birbirlerinin hayatından çıkamayan, birbirlerinin hayatına giremeyen iki tane gencin daha ergenken başlayan bir ilişkilerinin hayatlarının ilerleyen zamanlarında da yine aynı şekilde seyretmesini okuyorsunuz bu kitapta. Duyguları size çok güzel geçiriyor. Karakterlerin ne kadar farklı olduklarını falan çok iyi anlıyorsunuz ama dediğim gibi bence ağır ve durum öyküsü sevmiyorsanız, okumaya alışkın değilseniz gerçekten beğen- beğenmeyeceğiniz bir kitap diye düşünmekteyim. Normal insanları da geçiyorum. Sıradaki kitabımız ne biliyor musunuz? Duygusuz.
Dark Romance olarak geçen artı on sekiz bir kitap Celia Aaron'ın. Celia Aaron'ın Duygusuz kitabının bin kitaptaki puanı on üzerinden altı. dört yüz on kişi oylamış. Yüksek puan verenlere geldim. on üzerinden on. Bu kitabı seveceğimi biliyordum ama okuyup bitirmemin bu kadar kısa süreceğini tahmin etmemiştim. Anlatımının akıcılığı, en sevdiğim konulardan birini anlatması ve erkek karakterin özellikleri bunda en büyük etken oldu ve ben kitabı çok sevdim. Lindstorm şirketinin C E O'su Sebastian Lindstorm, herkese karşı hiçbir his bes... Ne? Kimseye karşı demek istedim sanırım. Lindstorm şirketinin C E O'su Sebastian Lindstorm herkese karşı hiçbir his beslemeyen duygusuz bir adam. Onu yetiştiren babası ona bu konuda her zaman destek olmuş. Camille ise işine aşık bir öğretmen. Sevgilisi Link'in çalıştığı şirkette verilen baloya geldiğinde Sebastian'la tanışır. Şirketin C E O'su Sebastian onu görür görmez takıntı haline getirir ve ne pahasına olursa olsun onu kendisine ait kılar ve bunun için planlar yapmaya başlar. İlk hedef onu bir şekilde Link'ten çalmak, sadece kendisinin olduğu yere götürmektir. Çünkü kendisinin bu arzusunu kadına kanıtlamak, onun da aynı şeyi istemesini sağlamaktır. Bunun için de genç kadının en çok istediği, hayalini kurduğu şeyi Amazon ormanlarındaki bilimsel araştırma yapmak istemesini kullanarak onu kaçırır. Böylece Camille artık Sebastian elindedir ve hikayemiz burada başlar. Hikaye çok güzeldi. <laughs> Bu hikaye benim nezdimde ne zaman güzel olurdu biliyor musunuz? Nasıl güzel olurdu? Sebastian gerçekten psikopatın teki, sevilesi olmayan, kafadan gidik, üşütük, iğrenç, alakasız gösteriliyor olsaydı kitapta. Öyle birisi ama kitapta öyle olmadığını ikna etmeye çalışıyor sizi. Ben o zaman severdim, derdim ki bu kitap gerçekten rahatsız edici. O zaman türü dark romance değil, yeraltı edebiyatı olurdu belki. Bilmiyorum. Ama rahatsız edici olurdu ve kitapların beni rahatsız etmesi beni rahatsız etmiyor. Kitapların bazılarının hatta beni rahatsız etmesi hoşuma gidiyor. Such as sürekli verdiğim örnek Otomatik Portakal. Gerçekten midem bulanmıştı okurken. Aynı şekilde Doktor Moreau'nun Adası bence çok böyle insanın ensesindeki tüyleri diken diken eden bir kitaptı. Bu tür kitapların beni rahatsız ediyor olmasına ben okeyim. Bu kitap da eğer öyle olsaydı gerçekten iyi bir kitap olabilirdi benim için. Ama sonraki cümleye bakın. Sebastian sevdiğim karakterlerden oldu. Ya çok yanlış geliyor bu bana. Diyorsun ki kadını görür görmez takıntı haline getirdi. Kimseye karşı hiçbir şey beslemeyen antisosyal kişilik bozukluğu olan bir karakter. Ana kadın karakteri görür görmez sahiplenip, ya ne kadar iğrenç bu arada. İlk başta ona kızabilirsiniz ama yazar onu öyle güzel sayfalara dökmüş ki sevmemeniz imkansız. Hayır değil, ben sevmiyorum Sebastian'ı. Hatta bir yerde Camille ona doğru ittirip artık bu adamı gör çırpınışları fark et ve sev diyesim geldi. Camille kaçırıldı. Kendisine takıntısı olan, kendisine bir takıntı geliştirmiş adam tarafından kaçırıldı Camille.
Sebastian'ın kalbin artık buradayım deyişi geçmiş zamanı okumak, onu anlamak çok güzel olmasının yanı sıra genç adamın yavaş yavaş kendini bulması da okumaya değerdi. Şimdi size bir şey anlatacağım. Çok fazla suçlu psikolojisi araştırmış bir insanım, tamam mı? Yemin ediyorum isim vermeden anlatacağım bu seri katilleri. Çünkü hepsini araştıracağınızı biliyorum. Araştırmayın, gerek yok. Bu adamların geçmişleri gerçekten zor. Çocukken ya annesi tarafından darp edilmiş ya içindeki kötü potansiyel görüldüğü için annesi tarafından diğer çocuklarını korumak adına odaya kilitlenmişler ya da terk edilmişler ya da babaları tarafından bilmem ne görmüş falan. Hep böyle insanlar. Siz bu seri katillere, gerçek hayattakileri çıkıp da geçmişte çok zor şeyler yaşamış, kaçırdığı kadını tutup sarsıp da sev onu artık diyesim geldi diyebilir misiniz? Buna da çıkıp şey diyecekler, biliyorum, kitap bu ya. Öyle değil işte. <laughs> Camille'in her defasında kaçmaya çalışmasına ve başarısız olmasına rağmen yine denemesi güzeldi. Harika bir kadın karakterdi. Sonunda kendi arzusuyla her şeyi kabullenmesi çok tatlıydı. Korkunç ya. Vallahi korkunç yani. İnanmıyorum böyle bir yorum gördüğüme. Rezalet yani. Bir sonraki yoruma bakıyorum. Yine Duygusuz kitabına ait. Kitabı bilip de yani bilip de yani içindeki karakterlerin özelliklerini ve rahatsızlıklarını bilince bana hikaye gayet okunur geldi ki sevdim ben. Sebastian'ın kendini sevdirmek için çabası hele sonlarda gerçekten çok hoştu. Babasının onu her haliyle kabul edip onu topluma kazandıracak biri haline döndürmesi, hele ki sevdiği eşi ölmesine rağmen harikaydı. Camille daha zor bir karakterdi aslında. Ya yine de ben sevdim, okunur bence. Bu da on üzerinden on verilmiş bir kitap yorumu gibi değil ama kabul ettik, devam ediyoruz. Böyle kitapları beklentiyle okumak zaten oldukça saçma. Buna rağmen insanlar neden hala ısrarla almaya devam ediyorlar anlamıyorum. Adı üstünde Dark Romance. Soft şeyler arıyorsanız çok yanlış yerdesiniz. Lütfen farkındalıkla okuyun. Ya da hiç bulaşmadan okuyabileceğiniz diğer seçeneklere yönelin. Sonra yanlış yorumlar yapılıp duruyor. Neyse, kitaba gelirsek açıkçası duygusuzun türüne ve basılan diğer kitaplara göre daha hafif kaldığını bile söyleyebilirim. Ben Sebastian'ı sevdim. Daha doğrusu gelişimi hoşuma gitti. Sebastian belki hikayenin iyi adamı değildi ama insanlara ait duyguları Camille öğrendi. Seçtiği yol yanlış olsa da. Mutlaka güzelleme yapılmadan okunması gereken bir kitap. O zaman siz de keyif alabilirsiniz. Ben keyif aldım. Yazarın yazımını da kendi alanında beğendim. İşte mutlaka güzelleme yapılmadan okunması gereken bir kitap yazmış bu kişi ki belli ki bilinçli bir okuyucu ve sürekli dark romance okumaya da alışmış birisi ama insanlar böyle değil yani. Sebastian'ı öven, aşık olduğunu söyleyen bir sürü insan var yorumlarda. Camille'in direnişi, uzun süre mücadele verişi ama sonunda Sebastian'ı anlayıp kapılarını ona açışını okumak çok zevk verdi. Gerçek hayat psikopatlarına dair hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar ve belli oluyor ya. Çok canımı sıktı bu şeyin yorumları. Ben devam ediyorum.
Sıfırın Altında kitabına bakacağız. Sıfırın Altında bir romantik kurgu ama on sekiz yaş üzeri. İnce olduğu için okumuştum. Hiç kimse önermedi. Hiçbir yerde de görmedim. Öyle bir oturuşta gömerim ne anlatıyormuş bu kitap falan diye okumayı tercih etmiştim. Ve hiç hoşuma gitmedi. <laughs> altı nokta dokuz puanı var. Neredeyse beş yüz kişi oylamış. Yüksek puan verenler. Bu kitap duygusuzluğa göre biraz daha bence sevilesi bir kitap. Yani romantik seven insanların sever, seveceği türden bir kitap diye düşünüyorum ama. Yani bu kitap kötü mü değil mi bilmiyorum. Çünkü kıyaslama yapabileceğim başka çok tür, bu türde aynı türde kitaplar okumadım. Bana göre değildi ama onu biliyorum. Orası kesin. O yüzden sevmedim. Kötü olduğu için ya da kusurlu olduğunu düşündüğüm ya da beni hayal kırıklığına uğrattığı için falan değil. Dümdüz sevmedim yani. Benlik değildi. Bu bir seriymiş bu arada sanırım. Bakayım. Hmm, bu bir üçlemeymiş aslında. Bundan önce iki kitap varmış. Ben direkt bunu okudum ve hiçbir şey kaçırdığımı hatırlamıyorum. Mükemmel bir üçlemenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu yazar benim hayatımda okuduğum en iyi yazar. Cidden öyle. O kadar mutlu oluyorum ki onun kitaplarını okurken cidden çıldırmak üzereyim. Bu üç kitapta üç arkadaşın aşk hayatlarını anlatıyor ve yüz ellişer sayfalık romanlarda yazarın nasıl bu kadar harikalar yarattığını anlayamıyorum. Yazarın her bir kitabı olağanüstüydü. Ben gerçekten bin tane kitap çıkarsa binini de okurum, ciddiyim. <laughs> O kadar ciddi ki her seferinde gerçekten cidden ciddiyim diye belirtmiş, çok tatlı. Bu yazarın tüm kitaplarını okumalısınız. Elinizdeki her şeyi bırakın ve bu kitapları okuyun. Acil. Buna çok ihtiyacınız var. Neyse, ben aşırı aşırı sevdim ve herkese çok öneriyorum. Hepsini tekrar okumaya gidiyorum. Lütfen bunca yıllık okuma deneyimimi göz önüne alın ve bu kitaba bir şans verin. Bunu yazan kişi kaç yaşında acaba? Çok merak ettim. Ama okuma zevki çok yaygın, yelpaze çok geniş yani. Fatih Harbiye okumuş mesela, yedi vermiş Fatih Harbiye. Fatih Harbiye yedi <laughs> verip... Bak mesela bu kişinin yorumuna biraz daha güvenirdim ben olsam. Çünkü genel okuduğu kitaplara baktığımda hep romantik kitapları okuyor. Her neyse, genel olarak çok fazla romantik kitap okuyan birisiymiş. O yüzden eğer şey diyorsa bu kadar okuma deneyimim var ve çok iyiydi diyorsa büyük ihtimalle benzerleriyle kıyaslandığında iyi bir kitaptır diye düşünürüm. Ama benlik değildi. Çünkü bana şey gibi hissettirdi. Bunu yine daha önce bir videoda da söylemiştim. Hani bir smut sahne var. Hani yazarın aklına o smut sahne gelmiş de sırf o sahneyi yazabilmek için bu kitabı yazmış gibi bir his. Çünkü çok kısa bir kitap. yüz altmış sekiz sayfa. Yine on üzerinden on. Diğer iki kitapta olduğu gibi burada da yazar zamansal geçişlerle ilerletmişti kurguyu. Novel olması yüzünden olayları hızlı bağlama yöntemi okuru sürekli belli aralıklarda döndürmek olmuş. Mantıklı aslında. Hana gittiği bir görevde talihsiz bir kaza geçiriyor ve kendisini kurtarmaya nefret ettiği adam geliyor. Sonrasında ilk tanışmalarından itibaren belli dönemlerde Ian'la olan sahnelerini nefretin nedenine dahil hızlıca okuyoruz. Bayağı hızlı. Çok güzeldi. Gerçekten gerçekten çok çok güzeldi yahu. Bayıldım. Bayıldım ben Ian'a, aman pardon kitaba.
Oh my God.
Hana'ya bir ara sinir olduğumu itiraf ediyorum ama sonradan akıllandı. Ian çok tatlıydı. Hana'yı her seferinde alttan alması, kibar kişiliği kalbimi yumuş yumuş yaptı.
Novella değil de uzun soluklu kurgular olarak okumayı isterdim. Liam, Eric ve Ian üçü de kalbe zarar karakterdi. Mara, Sadie ve Hannah akademik dünyada ayakta kalmış, mühendislik alanında kendilerine yer etmiş üç tatlı kadındı. Bu kitapta bütün karakterlerin ufacık sahnesini okumanın tadı da başkaydı. Sanırım romantik okumayı seviyorsanız ve on sekiz yaşından büyükseniz bu kitabı okusanız zevk alabilirsiniz. Ama ben sevmemiş idim. Sevmediğim bir başka kitap geldi aklıma. Onun da yorumuna bakalım şimdi. <laughs> Biraz linçlenecek gibi hissediyorum ama Deniz Feneri, Virginia Woolf. Arkadaşlar Virginia Woolf okumaktan asla vazgeçmiyorum ama ben Virginia Woolf okuyamıyorum ya. Olmuyor yani. Neden bilmiyorum ama yazım dilini algılayamıyorum. Bilinç akışı yazıyor biraz. Aklına geleni yazıyor o an. Ve ben çok çabuk sürükleniyorum. Da- dikkatim çok çabuk dağılıyor Virginia Woolf okurken. O yüzden paragrafta kalamıyorum. Sonra kitabı anlamıyorum ve sevemiyorum. Deniz Feneri'ni yarım bırakmıştım. Bu arada şu an kendine ait bir odayı okuyorum ve bin kitapta onu işaretlediğimde bir şeyde yorum atmışlar. Hani kişisel hayatında kimseye bu yazara verdiğin şans kadar çok şans verdiğini düşünmüyorum diye, doğru. <laughs> Deniz Fener'in incelemelerine geldim. on üzerinden yedi puanı var. bin yedi yüz kırk iki kişi oylamış. Bence iyi bir puan yedi bu kadar kişiyle. Bunun düşük puan verenler yorumlarını da çok merak ettim bu arada. Ona da bakalım. Modern Kadının Zaferi. Deniz Feneri, Virginia Woolf'un başyapıtları arasında anılabilecek bir kitabı. Kitapta bir ailenin hayatından kesitlere yer verilmiştir. Belli bir olay kurgusu olmamakla birlikte Virginia Woolf'un pek çok kitabında kullandığı bilinç akışı tekniğini bu kitapta da görebiliriz. Hikayenin dışında verilen mesajların olayların önüne geçmesine izin verilmemiştir. Feminist biri olarak bilinen yazar bu kitapta karakterler üzerinden o dönemin kadın erkek ilişkilerine değinmiş. Toplumun kadına bakış açısını gözlemlememizi istemiştir. Kitaptaki anne ve baba rolünü alan Bay, Bay ve Bayan Ramsay aslında yazarımızın anne babasıdır ve toplumdaki kadın erkek rollerini sergilerler. Bunun dışında kitap boyunca Bayan Ramsay ve ressam kızın arasında giden kadın olmak, evlenmek, kadının iş sahibi olması gibi çekişmeler bize toplumun kadına bakışını gösterir. Birçok kişi ressam karakterinde aslında Virginia Woolf'un kendisini anlattığını söyler. Bu kişi incelemesinin sonunda spoiler vermiş bu arada. Direkt kitabın sonunu söylemiş. Ben o kısmı videoyu almayacağım, okumak isteyen olursa diye. Of, Virginia Woolf'u anlayabilecek beyne sahip olmayı çok isterdim. Çünkü gerçekten okumayı çok istediğim bir yazar. Anlamayı çok istediğim bir yazar. Ben onun düşük puanlarını merak ediyorum. Bakın mesela ben Deniz Feneri'ne, ben Deniz Feneri'ni yarım bıraktım ama düşük puan vermezdim buradan. Direkt yarım bıraktım olarak işaretlerdim ve puan vermezdim. Çünkü benden kaynaklı bir sorun kitabı okurken oluşuyor. Yoksa kitaptan da yazarından da kaynaklı değil. Bakalım. Gereksiz abartılmış demiş bir erkek birey. Büyük heveslerle çok zorlanarak okumayı bitirdim. Okumayı düşünenler için notlarım. Bir, kişiler öyle birbirine giriyor ki kim kimdir kitabı bitirseniz dahi öğrenemiyorsunuz. Yazar karakterle ilgili hiç ipucu vermiyor. Her sayfada yeni isimler dahil oluyor. Bir noktadan sonra çok da umursamıyorsunuz. Bitse de gitsek. İki, her cümlede flashback. Bakıyorsunuz zaten kısa zamanda çorbaya dönüyor. İşte bilinç akışı. Ya o an aklına geleni yazıyor çünkü. Üç, olay kurgu tasviri yok. Boşuna aramayın. Sadece laf kalabalığı var. Dört, bir kitap insanda bir iz...
Bir kitap insanda bir iz bırakmalıdır. Bu kitaptan bana kalan sadece zaman kaybı oldu. Okuduğum en kötü modern klasikler serisi kitabıydı. Yazarla ilk buluşmamızda ayrılıyoruz. İşte bu kişinin ben iyi bir okur olduğunu düşünmüyorum. Bilinçli bir okur olduğunu düşünmüyorum en azından. Ben de hiçbir iz bırakmadı. Ya büyük ihtimalle ona hitap etmiyor. Ben de hiçbir iz bırakmadı. O yüzden iğrenç bir kitaptı. Bir daha da bu yazardan okumam demiş yani. Bu böyle bir şey değil. Sayın beyefendi. Bakacağım ne okumuşsunuz daha önce. Beyefendinin genel incelemeleri çok yok. Ama puanları hep kıt. Ben Deniz Fener'in iyi bir kitap olduğunu ama benim için anlaşılır bir kitap olmadığını düşünüyorum. O yüzden sevmiyorum. Ama ama kesinlikle hayatımın artık Virginia Woolf okuyabildiğim noktasına <laughs> geldiğimde tekrar okumayı çok isterim. Bakın mesela biri demiş ki, bu arada ben iyi yorumları okuyacağım diye girdiğim videoda kötü yorumları okuyorum, oynat bakalım. Bu kadar anlaşılmaz bir kitap olamaz. iki vermiş on üzerinden ve yarım bırakmış. Daha seksen üçüncü sayfada. otuzuncu sayfasına kadar okudum ama hiçbir şey ifade etmedi. Cümleler, akış o kadar birbirinden kopuk ki okuduklarınızı toparlamak çok zor. Devam etme gücünü bile bulamadım kendimde. Normalde okumaya başladığım kitabı mutlaka bitiririm ama bu bambaşka bir şey. Ceza gibi adeta. Neyse, birazcık teknik biliyor olmanız gerekiyor. Yani bilinç akışı yazdığını, Virginia Woolf'un kaleminin pek çok kitabında bu şekilde olduğunu ve belki size göre olduğunu ya da olmadığını bilmeniz gerekiyor. Yoksa direkt ceza gibi falan. Neyse bu kadar okuyacağım. Bazen şeyden çok korkuyorum. Bir kitabı mesela sevmedim değil mi? Niye sevmediğimi çok kafaya takıyorum. Ne sebebinden ötürü? Kitabı ben anlayamıyorum mesela. Niye anlayamıyorum? Ya da yazarın dili bana ağır geldi. Niye? Hangi açıdan ağır geldi? İyi okur olmak yazarı daha iyi eleştirmekle ilgili değil. Kendinizi daha iyi eleştirebilmekle ilgili bence. Çünkü kendinizi daha, kendinizi hemen daha kolay çözümleyebilirsiniz. Bir kitabı neden sevmediğinizi ya da hangi türü sevmediğinizi, hangi yazım dilini sevmediğinizi falan çok iyi bilirseniz bir noktadan sonra bir kitap okudunuz diyelim ve sizin aslında çok seveceğiniz bir kitap. Dili gayet size uygun, konusu gayet size uygun ama yine de sevemiyorsunuz. O noktada şey diyebilirsiniz belki. Okey tamam, kitapta bir sıkıntı var. Ama o noktaya kadar sıkıntı kitapta değil de sizde de olabilir işte. Ben hep bunu düşünüyorum. Kitapların zamanları vardır. Kitapların ulaşması gereken kitleler vardır. Kitapların ulaşması gereken spesifik kitleler olabilir. Yani bir kitabı okudunuz, sevmediniz. Belki de o kitabın hedeflediği audience, kitle siz değilsiniz. Olabilir. Bu kitapta bir sıkıntı olduğu anlamına mı gelir? Hayır. Siz değilsiniz o kitabın alıcısı. Ay çok konuştum yine. Bayağı uzun zamandır da kayıt alıyorum. Sevmediğiniz kitaplara gelen iyi yorumlar okudunuz mu hiç bin kitapta falan? Ya da Goodreads'te. Lütfen okuyun, çok eğlenceli. <laughs> Eğer isterseniz bu videonun da devamını yapabilirim. Aynı şekilde sevdiğim kitaplara gelen kötü yorumları okumaya da devam etmeyi istiyorum. Ama şimdilik yavaştan kaçayım ve isterseniz daha fazla uzatmadan <laughs> kapanışa geçeyim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad hem TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad şu anda <laughs> kapalı. TikTok'ta da yeteri kadar aktif olmaya çalışıyorum. Oradan da desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Kitaplara dair anlık görüşlerimi Instagram'da paylaşıyorum. Bin kitapta adım D N Archeron. Bin kitapta da kitaplardan alıntılar paylaşıyorum genelde.
Benim yazmış olduğum kitaplara ulaşabileceğiniz linkleri her zamanki gibi açıklamaya ekliyor olacağım. Bin kitaptaki <laughs> yorumları okuyorum. Okuyup bin kitaba yorum girerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoya dek lütfen bol bol su için, kitaplarınızı okuyun, ödevlerinizi yapın. Sınavlarınız yaklaştı mı emin değilim. Yaklaştıysa sınavlarınızı çalışmaya başlayın. Çalışan tayfada hafta sonu lütfen sabırla beklesin. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.